Harbiyim. Vay aslan oğlum vay. Geç, geçen. Yukarı yukarı aşağı ölmek yok. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bu bir hafta on gündür falan video atamıyorum. Yani atamamamın sebebi video yüklüyorum. Videoda telif hakkı çıkıyor. Yani köpeklerin çiftleşme videosu vardı. Ondan mı diye düşündüm. Ondan sonra domuzun şeyi vardı. Domuz ölüsü vardı. Domuzun ölüsünde hafif böyle kan gözüküyordu. Ondan mı diye. Hani bir videoyu üç gün yükledim. Üçünde de telif şey vardı. Yani kanallarda herhangi bir sıkıntı yok ama sınırlama vardı. Ondan dolayı siliyorum. Videoları baştan sona izliyorum. Hani öyle uygunsuz bir hareket var mı, uygunsuz bir şey var mı diye bakıyorum. Ben çözemedim ama ondan dolayı şimdi bunun yüklediğimiz video hani bir haftalık video. Yani bilmiyorum nasıl yola yap. Hani benim pek anladığım bir şey değil ama bilen arkadaşlar var, onlara bir göstereyim o videoyu. Ondan sonra hani gerekirse de o sıkıntılı yer nereyse artık bölüm, o bölümü yüklemeyeceğiz. Bu arada da görüyorsunuz arkamda yeni dişi köpeğimiz. Hadi. Hani öyle uyanıkta bir şey arkadaşlar. Hani zehirle çok iyi geziyor. Babi buna biraz ters düşüyor. Babi hani üstünlüğünü koruyor bunun yanında. Bu da dişi, Babi de dişi. Ondan dolayı umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar koyunlar bugün sabahta da su göstermedim. Hala suya ne biçim koşuyor ya. Dün de yaylanın altında ko koyunları suladığımız yerin yalaklarını temizledik Abdullah'la. Dün akşam dolmamış çünkü su az. Ama şimdi dolmuştur daha. Dün saat kaçtı? on iki gündüz on ikiden nereden baksan yirmi saat olmuş. Dolmuştur. Yani yalaklar yerle bir olduğu için yağmurdan, ondan sonra selden, hayvanların ayağından içine toprak gidiyor. İster istemez o zamanla durduğu zaman balçık oluyor, koku yapıyor. Bir de kurbağalar var. Kurbağalar da yosun yapıyor. Ondan dolayı. Bakın şimdi nasıl içecekler o. Dün temizlendiği için sıyırdım iyice. Cam gibi kaldı suyun içi. İçinden çıkardığım balçık çamur arkadaşlar şu işte. Burası çukurudu, dört ehler arabasında çamurlarda taş çıkardı içinden. Ha bak nasıl içiyor. Arkadaşlar burada var ya dağın arasında arabanın içine dut ağacı çıkmış. Dut. Ama artık bunların bazıları kısır oluyor. Artık o dut ağacından mı yoksa meyve verenden mi bilmiyorum ama hayret bir şey.
Hey! Nereye gidelim şuna? Akçapınar yaylasının etrafını daire çizdik arkadaşlar. Bizim yaylanın üstünden, Akçapınar'ın üstünden, şu dağın tepesinden şöyle aşağı doğru döküldü geldi. Yeni gelen dişi köpek bu arkadaşlar. Babi bunu kıskanıyor ama bu da Babi'den çekiniyor. Benim kızım Babi. Bunun ismini de Badi koyalım. Badi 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 gel. Badi. Kızım. Boyuna bir tane tasma taktım arkadaşlar. Ama benim kızımın duruşu bir başka değil mi kızım? Değil mi kızım? Babi kızıma. <laughs> Çık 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 çık. Geçileri de bozar mıydı vallahi yutacak ha. Zaten geçi kısmından yerde olmayacak. Ağaç da olacak, taş da olacak.
Burada ağaçta iki tane, üç tane elma var. Bunun birini bir alayım ben. Tadı var mı? Arkadaşlar burada diken, ot, de, dere yatağının iç olduğuna var ya. Allah'tan yılan milan denk gelmiyor ha. Hmm, hmm. Süper bir tadı var ha. Ağustos elması dedikleri elmadan bu. Tek üç tane varmış arkadaşlar başına. Birini bugün alırım, birini yarın alırım, birini öbür gün alırım. Dara, dara! Yürü haydi oğlum dedik kelime. Ulan koyun yürüsene. Hadi. Kızıma. Daha küçük arkadaşlar bu. Bir yaşında ya var ya yok. Bu köpek ama olacak. Yani o ışık var. Köpeklerle geziyor. Özellikle zehirle çok geziyor. Babi biraz ters davranıyor buna. Tahtımız sallayacak diye. Ama zehir seslenmiyor. Hem dişi olduğu için boğmuyor da.
Abi de çiftleşti Melo'yla. İnşallah şöyle güzel yavrular olur da. İki tane erkek büyütürüm. Vay be. Baharın su akıyor buralardan, şimdi su yok. Yılan dağı ne kar yağmış. Dolan gel, dolan gel. Burada taşın gölgeye oturayım. Varayım gideyim arkadaşlar. Şimdi daha aşağıya yatayım biraz orada. Oraya gelince kadar koyun. Çünkü artık karnı doydu. Bir an evvel yatağa varayım da yatayım diyor. Şimdi daha aşağıya düzlükte Karaman bölgesine yatayım. Oraya geldiğinde koyunun çağından zaten uyku, uyanırım. Uyusam bile. Ama niye uyuyorum? Çünkü köpekler var. Sürünün başında Babi var, Zehir var, Garip var. Bir de o yeni dişi köpek var. Yeni gelen. O yüzden sıkıntı yok. Oğlaklar bak burada kaldılar. Şimdi ben bunları buradan takip etmesem ha, sürünün arkasına gelir ama köpekler ne yapsın buna? Çoban ne yapsın? Şuradan ormanın içine ağacın arkasından arı kurt gelse götürüyor. Hey!
Temmuz ayında adam boyu çiçek şuna maşallah. Ama koyunlar da güzel yiyor ha. Nereye gider şuna? Buranın çöğürünü yolun. Vallahi var arkadaşlar ot süper ot. Gevende sık ama çok güzel ot var. Şu bir haftadır da var ya hava devamlı yağıyor. Bak şimdi bir şey yok. Bugün akşam belki belki yine yağacak. Dün falan çok güzel yağdı. Hadi. Badi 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 badi. Daha ismini bilmiyor arkadaşlar. Buna is, Badi'nin ismini verdik. Ama sürüden kalmıyor köpek. Bazen kayboluyor. Var arkadaşlar çok güzel ot var. Yani süper. Otun içine, gevenin içine diyor ki yılana basıyoruz, çıyana basıyoruz belli değil. Allah'a emanet gidiyoruz ha.
Araca! Nereye gidiyor şuna? Şimdi burayı böyle yıkayayım. O tarafa. Şuna baksana, nereye gidiyorsun ulan şuna? Arkadaşlar yalağı bitirdiler. Bir daha da dolmadan bu çeşme kurur. İçine de geçen de taş bırakmıştım arkadaşlar. Kaplumbağa falan düşerse çıksın diye.